16 milyon insanın oyuyla aday gösterilen Cumhurbaşkanı adayının tutuklanması bir darbe.
Şimdi Cumhurbaşkanı adaylığı hukuki bir ünvandır. Aday olursunuz. Şu an Cumhurbaşkanı adayı mıdır resmi olarak?
Evet, bizim resmi olarak
Resmi, sizin için de resmi olarak değil.
bizim için diyorum zaten.
Bakın, bakın şu hiç adaylık öyle olmuyor.
16 milyon insan imza vermiş.
Adaylık yüksek, değerli arkadaşlarım, bakın hepimiz milletvekiliyiz. Burada hukukçu arkadaşlarım çok. Bir insanın bu sıfatı alabilmesi için bunun hangi prosedüre gerektirdiğini hepimiz biliyoruz. Şunu diyebilirsiniz, muhtemel olmasını istediğimiz, arzu ettiğimiz Cumhurbaşkanı adayımız diyebilirsiniz. Kaldı ki bu süreçlerin hepsi ilk başladığı zaman da siz bu oylamalarınızı daha yapmamıştınız. O yüzden bunları söylediğinizde hacmin ötesinde,
Sayın Zengin lütfen tamamlayın.
anlamının fevkalade uzağında kavramlarla meseleyi anlatıyorsunuz. Burada olması gereken şey, ben de sonuna kadar diyorum, hukuken en doğru şekilde, en hızlı şekilde bu süreçleri hep beraber takip edelim. Ama nihayetinde bu ne bir darbedir ne de bir cuntadır. Biz buraya seçilerek geldik. Hangi cuntadan bahsediyorsunuz? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı, bu ülkedeki şu an meclisteki bütün milletvekilleri halkın iradesiyle, biz de halkın iradesiyle seçildik, geldik ve buradayız. Bu iradeyi reddederek böyle konuşmaları burada yapamazsınız. Bunu biz şiddetle reddediyoruz. Sonuç olarak değerli arkadaşlarım, benim girizgahım burada da böyledir. Bu konuyla ilgili Turhan Bey söylediğiniz konuyu çok önemsiyorum. Konuya dair daha detaylı bilgi sahibi olmak için Bahçelievler İlçe Müftümüzle şimdi milletvekilimiz konuşuyor. Bu konu asla es geçilemez, asla küçümsenemez.
Sayın Zengin lütfen tamamlayın.
Her bir çocuğumuz bizim için fevkalade kıymetlidir. Bu konuyla alakalı yapılanları, ilçe müftülüğünün ve Diyanet'in yaptığını ve soruşturma varsa her neyse tüm bununla alakalı öğrendiğim bilgiyi de genel kurulda sizlerle paylaşacağım. Sizleri saygıyla selamlarım. Teşekkür ederim.
Sayın Zengin teşekkür ediyorum. Sayın Başarır buyurun.
Şimdi Sayın Başkanım birkaç tane suali oldu, sorusu oldu Sayın Başkan'ın. Bir söyleyeyim bir saniye. Öncelikle bir gizlilik kararı olsa da bir ceza soruşturmasında bir, raporları, iki, ifadeleri, üç, şahsi bir eşyasına el konulmuşsa imzalattırılır o. Bunların hepsini görebiliriz. Kaldı ki ben bizzat çocuklardan kumbarasının ve küpesinin alındığını, kontrol edildiğini dinleyerek öğrendim. Biz bunları alabiliyoruz. Hepsi bakın tanık ifadeleri. İBB başkanımıza, Cumhurbaşkanı adayımıza, kabul etmeseniz de söylüyorum, Cumhurbaşkanı adayımıza 46 soru soruluyor, 31 tanesi tanık ifadesi. Şimdi ben bunları görüyorum zaten. Gizlilik kararı olsa da görebiliyorum. Kanun bana bu yetkiyi veriyor. İki, dediniz ki sizin adayınız değil. Yani adayım resmi.
Sayın Başarır, son kez uzatıyorum. Lütfen tamamlayın.
Biz tüzüğümüze göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını grup oylayarak belirler. Grubumuz o oylamayı yapmıştır. Aday olarak belirlemiştir. Bir. Tamamen yasal olarak kendi tüzüğümüze göre. İki, bununla da yetinmemiştir. 16 milyon insanın sandıklarda oyunu almıştır. Ama biz tüzüğe göre Sayın İmamoğlu'nu aday gösterdik de siz şunu diyemiyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan üçüncü kez anayasa göre aday olamazsın kardeşim sen diyemiyorsunuz. Anayasa bu, anayasa. Bunu tartışın. Siz üç kez hukuksuz olarak aday olmaya çalışan bir cumhurbaşkanı ilk kez aday olacak bir adayı tutukluyor, aday olamaz diyor. Cinnet meselesi, hakikaten akıl tutulması yaşıyorum. Bunu hangi hukuka göre söylüyorsunuz? Merak ediyorum. Ekrem İmamoğlu bizim adayımızdır, bizim adayımızdır, bizim adayımızdır ve Cumhurbaşkanı olacaktır. Burası parlamento, meclis. Yasa yapıyoruz. Hukuku, kanunu, kanunların yerine getirilmesi için hepimiz mücadele veriyoruz. Ve maalesef ki muhalefetin başında dünyanın, ülkenin en ahlaki olmayan hukuksuz bir soruşturması var. Ve bu dosya gizli bir dosya. Nasıl oluyor 3 milletvekili benim avukatların bilmediği, göremediği bir dosya hakkında burada 86 milyona konuşuyor? Böyle bir dosya olabilir mi arkadaşlar? Evlerden para arıyorlar, para. Ne çıkıyor? Çocuğun kumbarası. Evlerden takı arıyorlar, altın arıyorlar. Ne çıkıyor? Kızının küpesi. Ev arama tutanaklarından biliyorum. Diyorlar ki yolsuzluğu babası üzerinden yaptı. Babası 4 yıl önce ölmüş. Otele girerken bavullarda para var diyor. Cemir var diyor. Parayı unutuyorlar, niye Cemir var diyor. Nerede deliller arkadaşlar? Sahte tanıklarla, gizli tanıklarla, sahte evraklarla bu ülkede soruşturma yapıyorsunuz. İnsanların önce şüpheliyi alıyorsunuz, hiçbir şey bulamıyorsunuz, eşini alıyorsunuz. Çocuklarının tokasını, kumbarasını el koymaya kalkıyorsunuz. Ya bu utanmazlık.
Bir milletvekili de çıkıp sen kimsin İstanbul Başsavcısı? Türkiye'yi, hukuku nereye getiriyorsun demiyor. Rezil olduk arkadaşlar, rezil. Ben size soruyorum Özlem Hanım, söyleniyorsunuz ama soruyorum. Sizin çocuğunuzun kumbarasına, kızının
Sayın Başarır, lütfen tamamlayın. Son kez uzatıyorum. Buyurun.
küpesine gelip bir polis memuru el sürse ne dersiniz? Eşlerden ne istiyorsunuz? Aileden ne istiyorsunuz? Ne güzel konuşuyorsun. Yahu 200'ün üzerinde ev iş yeri arandı. Nerede para? Yüzlerce banka hesabına baktınız. Ne buldunuz? Aileyi, anneyi, babayı, teyzeyi, dayıyı, çocukları, çocukların kumbarasını incelediniz. Ne buldunuz? Ha buradan algı yapıyorsunuz. Değerli kardeşim, sen milletvekilisin, milletvekili Cem Küçük değilsin. Sen Cem Küçük ya da benzeri yazarların yaptığı kirli algıyı burada yapma. Varsa elinde evrak, varsa elinde video, varsa elinde banka dekontu, çık burada söyle. Söylemezsen münferi duruma düşersin. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür